Dostlar selamlar, saygılar. Herkese iyi hafta sonları. Borsadan hisse haberlerimiz devam etmekte arkadaşlar. Bu haberi biraz erken yapmak istemiştim ama zamanım olmadı, kusura bakmayın. Kontrolmatik A B D'deki yatırımında önemli gelişme diyor arkadaşlar. Kontrolmatik Amerika'daki lityum iyon batarya üretim fabrikasının temel atma törenini iki Şubat olarak duyurdu diyor. Konuyla ilgili yapılan K A P açıklaması şu şekilde arkadaşlar. sekiz on iki iki bin yirmi iki tarihli açıklamamızda şirketimizin A B D'de kurulacak olan üç gigawatt bölü yıl kapasiteli lityum iyon hücre batarya ve enerji depolama ürünleri fabrika yatırımı kapsamında yararlanılacak Güney Carolina Eyaleti teşvik paketi ve federal teşvikleri hakkında bilgi paylaşmıştı. I R A Production Tax Credit bu teşvik paketi ile ilgili olan bölüm arkadaşlar. Pomega Energy Storage Teknoloji adında kırk milyon Amerikan dolar başlangıç sermayeli bağlı ortaklık şeklinde şirket kuruluş çalışmaları devam etmektedir. Toplam fabrika yatırımının yaklaşık iki yüz yetmiş ile iki yüz doksan milyon Amerikan doları civarında olması öngörülmekte olup fonlama yapısı öz kaynak artı dış finansman şeklinde olacaktır diye bilgi vermişlerdi. Dış finansman olarak uzun vadeli proje kredisi, makina, ekipman için leasing ve diğer finansman opsiyonları değerlendirilecektir. Tesisin iki bin yirmi dört yılında tamamlanması planlanmaktadır diyor. Söz konusu lityum iyon hücre batarya ve enerji depolama ürünleri fabrikamızın temel atma töreni sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinde eyalet yetkililerinin katılımı ile yapılacaktır diyor. Bu şekilde bilgi paylaşmışlar arkadaşlar. Bofa Amerika'nın geçen hafta alım satım yaptığı hisselere bakmak istedim sizin için. Bofa Amerika alım satım yaptığı hisseler borsamızı ister istemez etkiliyor arkadaşlar. Çok büyük alımlar yapıyorlar. Ondan dolayı hisselerde yükselmeler meydana gelebiliyor. Aynı şekilde satış yaptığı zaman da düşmeler meydana gelebiliyor arkadaşlar. Tüpraş almışlar arkadaşlar geçen hafta yaklaşık bir milyar altı yüz yirmi sekiz milyonluk beş yüz altmış dokuz nokta üç yüz kırk beşten Bofa Amerika'nın alımlarının yüzde otuz altısına denk geliyormuş. Türk Hava Yolları almışlar yedi yüz elli milyon değerinde. yüz elli T L, yüz elli buçuk maliyetten.
Pegasus almışlar arkadaşlar dört yüz dört milyonluk dört yüz doksan birden alım yaptığı dilimde de sekiz doksan dörde denk geliyor. Ereğli almışlar arkadaşlar yine dört yüz milyon civarına yakın. Çok az bir eksiği var. iki yüz bin, yüz seksen bin falan yani. Alım yaptığı yüzdelik dilimden sekiz nokta sekizine denk geliyormuş. Maliyet olarak da kırk bir nokta on yedi, on sekiz civarı. BİM almışlar arkadaşlar. BİM iki yüz otuz sekiz milyon diyor. iki yüz elli milyona yaklaşık. His, aldığı hisselerin yüzde beşlik dilimine denk geliyormuş BİM hisseleri. yüz yirmi dokuz lira maliyetten, yüz yirmi dokuz on kuruştan. Evet arkadaşlar, satış yaptığı hisselere bakalım. Akbank satmışlar arkadaşlar. dört yüz otuz altı milyon değerinde. Hisselerinin yüzde dokuzuna denk geliyormuş. on altı altmış ikiden satmışlar. Garanti dört yüz üç milyon. sekiz nokta otuz dokuz hisselerinin yüzdelik dilimi. yirmi dört nokta doksan dörtten satmışlar. Koç Holding var. üç yüz yirmi altı milyon. Yani hisselerinin yine yaklaşık yedisine denk geliyormuş. yetmiş üç otuz dörtten satmışlar. Şişecam var arkadaşlar. iki yüz seksen altı milyonluk satış yapmışlar. Yine BOFA'nın satış yaptığı hisselerinin yüzde altılık civarına denk geliyor. kırk iki sıfır birden satmışlar. Kozal iki yüz yirmi milyona yakın satış yapmışlar arkadaşlar. Yine dört buçuğuna denk geliyormuş BOFA Amerika'nın hisselerinin satış hisselerinin yüzde dilimine. beş yüz doksan dört nokta seksen yediden arkadaşlar. Bir de şöyle bir haberimiz var arkadaşlar. Yeni haftaya altı hissede tedbir kararıyla başlayacak diyor. Hemen neymiş bunlar bakalım. Bir, bir miktarını vermiştik zaten. Konfort ve Söke Değirmenciliği haber yapmıştık. Duran Doğan, Gimat Mağazacılık, Sasa Polyester ve Hektaş. Bunların dört tanesini falan zaten haber yapmıştık. Duran Doğan ve Gimat yoktu arkadaşlar. Bunlar da brüt takas tedbirlerini uygulayacaklar. Brüt takas tedbirlerinin uygulandığı süre boyunca da açığa satış ve kredili işlem yasağı devam edecekmiş. yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi üç tarihli işlemlerin sonuna kadar Bu şekilde tedbir getirilmiş dostlar. Arkadaşlar, buradaki verilen bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almazsanız sevinirim. Kendi fikirlerinize, kendi düşüncelerinize, kendi yorumlarınıza, kendi araştırmalarınıza istinaden yatırımlarınızı yapınız lütfen. Bu arada kanalımıza da abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz, bildirim zilini açarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.